Öncelikle ben burayı bayağıdır takip ediyordum zaten. Sonra geldim seçmelere. Oynadık. Kuzenim de vardı. O getirdi zaten. Oynadım, seçildim. Ondan sonra devam ettim idmanlara falan. Böyle şu an çok iyi bir yerdeyiz zaten. Böyle de devam edeceğiz çalışmaya. Yeni Bosna ile aynı puanda bitirdik ligi. Bir ikinci playoff maçı oynadık. Maçı biz kazandık. Çok iyi takımdı. Golü de ben attım. Golden de önemlisi takımın böyle büyük başarı elde etmesiydi. A Ligi'nde şimdi çok başarılı olduk. Seneye inşallah Türkiye Şampiyonası için devam edeceğiz. En çok üzüldüğüm maç geçen sene U on dörtte C F S Bağcılar maçıydı. Ligi çok iyi başlamıştık. Çok da iyi oynadık ama ilk maçın başında bir gol yedik ve bu bizi çok üzdü. En üzüldüğümüz maçlardandı. Ama bu sene telafi ettik, çıktık. Seneye daha başarılı olacağız. En unutamadığım gol de Yeni Bosna maçıydı. Yine bir playoff maçıydı. Biz Hakkıcan'la çok, Hakkıcan önde oynuyordu, ben arkasında oynuyordum. İdmanlarda falan sürekli hoca bize yer değiştirmeyi öğretiyordu zaten. Ve öyle bir pozisyon geldi. Hakkıcan orta sahada aldı topu. Ben de iyi bir koşu yaptım. O da çok güzel pas attı. Ben de karşı karşıya gol attım. Şampiyonluk golü bu sene de şeydi, Bayrampaşa Doğan maçıydı. Ama geçen sene çok üzülmüştük. Maçı kaybettik. Bu sene yine bir final maçına geldik. Biz de çok iyi hazırlanmıştık zaten. Maçta çok iyi oynadık. bir sıfır bitmesine rağmen çok gol kaybet-, kaçırdık. Yine kalecinin kısa vuruşu benim kontrol ettim sağ ayağımla. Vurdum, gol oldu ve şampiyon olduk. İdolüm de şey Dybala, çünkü stili bana çok benziyor. Ben zaten maçlarını, videolarını hep izliyorum. Onun gibi bir oyuncu olurum inşallah ilerleyen senelerde. Faruk Hoca'dan bahsetmek olursak en başta bize bu kulübe için çok şey verdi. Hala da vermeye devam ediyor. Bu kulübe geldi. Kendisine birçok istek gelmesine rağmen reddetti. Burada yapacak işimiz daha çok var dedi. Salonu düzeltti, her şeyi getirdi. Şu an çok başarılıyız onunla beraber. İnşallah bu sene de Türkiye Şampiyonası'na gideceğiz.